Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklıklar nasıl, hemen ona bakıyoruz. Yarın ve öbür gün otuz Ağustos, otuz bir Ağustos'ta da sıcaklıklar iç bölgelerde kuvvetini artırıyor. Yer yer İç Anadolu, Güneydoğu çevreleri otuz derecenin üzerinde otuz beş dereceleri buluyor İç Anadolu çevreleri. Daha sonra ayın ikisine geçişte, iki Eylül'e geçişte sıcaklıklar azalıyor. Hemen hemen ülkenin çoğu bölgesinde, Güneydoğu bölgeleri çok etkilenmiyor. Daha sonra ayın beş, beş Eylül gibi sıcaklıklar tekrar artıyor. Afrika üzerinden yine sıcak hava atağı beklentisi var. Sıcaklıklar yine otuz dereceleri İç Anadolu'da aşıyor. Batı bölgelerde yer yer yirmi dokuz otuz derecelere ulaşıyor. Daha sonra ayın dokuz Eylül gibi yine bir serin hava atağı var. Kuzey bölgeleri. Bu serin hava atağı daha etkili, sıcaklıkları yer yer yirmi beş derecenin altına düşürür. yirmi üç yirmi dört dereceye kadar düşürebilir. Eylül'ün ikisinde sıcaklıklar azalıyor dedik. Yağışlarda o tarihlerde de var. Kuzey bölgelerde daha etkili. Yağış durumuna bakalım. Evet, bugün yağışlar daha çok Doğu Akdeniz ve Doğu Karadeniz çevrelerinde. İç Anadolu doğusunda da yağışlar var. Gece saatlerinde Doğu Karadeniz'de yağışlar şiddetli yerel olarak. Doğu Anadolu'da da yarın öğle saatlerinden sonra yerel kuvvetli yağışlar bekleniyor. Daha sonraki yağışlar, en etkili yağışlar bir Eylül. Trakya kesiminden başlıyor yerel olarak yağışlar bir Eylül. Daha sonra Marmara'ya doğru hareket ediyor. Yerel kuvvetli yağışlar iki Eylül'de Marmara ve Batı Karadeniz'de yerel şiddetli yağışlar beklentisi var. iki Eylül'de. Yağışlar yerel kuvvetli Marmara kuzey kesimlerinde iki hatta üç Eylül'de yağışlar beklentisi var. İç Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'de yağışlar dört Eylül'de beklentisi var.
beş Eylül'de de Doğu bölgelerde biraz daha kuzey, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerinde beş Eylül'de yağışlar oluşabilir. Yarın Doğu Anadolu'da yerel kuvvetli yağışlar var. yirmi dokuz Ağustos hem Doğu Karadeniz hem Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerinde yağışlar, yerel kuvvetli şiddetli yağışlar beklentisi var. Daha sonraki yağışlar ayın birinde bir Eylül'de Trakya kesiminden yağışlar giriş yapıyor. iki ve üç Eylül'de Marmara, Bursa'dan İstanbul'a, Çanakkale'ye, Balıkesir arasında yerel şiddetli yağışlar, dolu yağışlar ihtimali de çok yüksek. Devamlı yağışlar Marmara üzerinde dönüş hareketi, Karadeniz üzerinden oluşan alçak basınç şiddetli yağışlar üretiyor. Yani yağış durumları değişir. Önümüzdeki günler tekrar yağışların detayına bakarız. bir Eylül ve bir Eylül'de başlıyor Trakya'dan, sonra iki üç Eylül devam ediyor. Evet, şimdi de bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.